Merhaba arkadaşlar. Yine sağ el kuralı ile fizikte beraberiz. Fizikte arkadaşlar sayılar iki şekillidir. Skaler ve vektörel sayılardır. Skaler olanlar enerji, kütle, zaman, sürat, ısı, sıcaklık, basınç, uzunluk, alan, yüzey, hacim gibi büyüklüklerdir. Yer değiştirme, hız, ivme, elektrik alanı, manyetik alan, kuvvet, ağırlık, tork, moment, açısal momentum, çizgisel momentum bunlar nedir? Vektörel büyüklüklerdir. Matematikte arkadaşlar iki tane çarpma işlemi vardır. İki sayıyı skaler çarparsanız bir skaler elde edersiniz. İki sayıyı vektörel çarparsanız sonuç bir vektör olur. Tork ve açısal momentumda olduğu gibi. Şimdi manyetizmada da dahil olmak üzere sağ el kurallarına örneklere bir bakalım. Masa üzerine dönen bir tane cismimizin arkadaşlar şu yönde döndüğünü düşünürseniz bunun açısal hız ifadesi düzleme dik ve yukarı doğrudur. Aynı şekilde masa üzerinde V hızıyla dönen bir tane cismimizin arkadaşlar bu cisme etkileyen torkumuz da yine masa düzlemine dik ve yukarı doğrudur. Açısal momentumun yönüne bakalım. Arkadaşlar şurada diskimizi bu tarafa doğru döndürürsek açısal hızımız bu yönü ifade ederken eğer biz bunu ters yönde döndürürsek açısal hızımız ters yönde oluyordu. Açısal momentum ifadesi I çarpı omega. I neydi? Eylemsizlik momentiydi. Dolayısıyla L ile omega'nın aynı yönde olduğunu ve yine sağ el kuralına uyduğunu görelim arkadaşlar. Manyetizmada sağ el kuralı içerisinden akım geçen telin etrafında ne oluşuyor arkadaşlar? Manyetik alan oluşuyordu. Baş parmağımız akımın yönünü, teli kavradığımız dört parmağımızda manyetik alanın yönünü gösterecek şekilde eğilirler. Biliyorsun manyetik alan halkalar şeklindedir. Tele yakınken büyük, uzakken küçüktür. Yine bir halka düşünelim. Bu halka tel içerisinden akım geçsin arkadaşlar. Yine baş parmağımız akım yönünü göstersin. Dört parmağımız ne yapar arkadaşlar? Bu halkanın merkezindeki manyetik alanın yönünü gösterir. Bir tele etkiyen kuvvete bakalım. Manyetik alan içerisinde bulunan bir telden yukarı doğru bir eğer akım geçerse bu tele sola doğru bakın şöyle bir kuvvet etki eder. Dört parmağımız manyetik alanın yönünü göstersin. Elimizi sağ elimizi açtığımız ve dik tuttuğumuz baş parmağımız akımın yönünü göstersin. Avuç içi ne yapar arkadaşlar? O tele etkiyen kuvvetin yönünü gösterir. Eğer bir solenoide bakarsanız arkadaşlar, solenoidde bir sefer akımın yönünü dört parmağımız gösterecek. Öyleyse dik tuttuğumuz baş parmağımızda neyi gösterir arkadaşlar? Manyetik alanın yönünü gösterir.
Bir cisim üzerindeki etkileşmeye bakalım arkadaşlar. Eğer bir tel manyetik alan içerisinde hareket ederse bu tele arkadaşlar tel üzerinde artı ve eksi kutuplar oluşur ve tel üzerinde bir EMK yani bir volta sebep olur. Burada yine şöyle düşünelim. Avucumuzu açtığımız zaman sağ elimizin dört parmağı manyetik alan yönünü göstersin. Dolayısıyla dört parmağımız sayfanın arkasına doğru gösterecek. Dolayısıyla sağa doğru çevirdiğimiz zaman baş parmağımız akımın yönünü gösterecek. Öyleyse bu tel üzerinde bulunan artı yükleri arkadaşlar yukarı doğru avuç içinde bir kuvvet etkeder. Dolayısıyla telin burasında artı yükler toplanır. Burasında ise eksi yükler toplanır. Bu da neye sebep olur? Bir EMK'ya sebep olur. Lütfen şurayı dikkatle okuyabilirsiniz. Sayfa düzlemine dik bir manyetik alanımız olsun. Bu manyetik alana bir yük V hızıyla girsin. Dolayısıyla bu yüke bir kuvvet etki edecek. Bu kuvvetin yönü yine sağ el kuralına göre yapılır. Sağ elimizi açalım. Dört parmağımız manyetik alan yönünü göstersin. Sayfanın arkasına doğru. Bu yükün hızı baş parmağımız göstersin. Dolayısıyla bu hızımızı baş parmağımız gösterdiği zaman şu sağa doğru olacak. Bu yüke etkiyen kuvvet nereye doğru olacak arkadaşlar? Avuç içi yönünde olacak. Yük buradayken de bu kuvvet bu yönde olacak. Yük şayet buradayken de kuvvet bu yönde olacak. Dikkat ederseniz ileride bu yüke, bu kuvvete ne diyeceğiz biz? Merkezcil kuvvet diyeceğiz. Bu kuvvetimizin büyüklüğü de QVB'dir arkadaşlar. Görüşmek üzere.